Selam arkadaşlar, bugün kendi yaptığım fıçı duvar yıkıcı döngü destesiyle oynayacağız. Aslında yaramazı çıkarıp desteği daha da hafifletebilirdim ama o zaman savunmada zorluk çekerdik. Ayrıca sadece iskelet evrimim var ve deste bu şekilde de çok güçlü diyerek ilk maçımıza geçelim. Haydi bakalım, aslında desteğe de tam alışamadım ama birkaç maç attım ve gayet iyiyiz. Tabii ki de hiç beklemeden başlıyoruz, eğer rakipte tomruk ve kasırga yoksa çok şanslı olabiliyoruz. Fıçıya hiçbir cevap vermedi, yani iki olasılık var. Ya destesi inanılmaz ağır ya da interneti gitti. Büyük ihtimalle ikinci seçenek ama umurumda değil. Binamızı gönül rahatlığıyla dikiyorum çünkü hızlıca ikincisini çevirebiliriz. Rakipte cellat varmış, o yüzden kasırgası da olabilir ya fıçıyla ana kulesini açabilir ve bu bizim için çok kötü bir haber. Agresif bir alev topu attı ve sağ tarafta da iksir karına geçtik. Yaramazla da şövalyeyi tutarsak iksir durumumuz çok iyi olacak. Adamın iksiri 1 veya 2, gerçekten iksir harcamayı seviyor. Kar topuyla dikkat dağıtalım ve buz ruhuyla cellatı donduralım. Topumuzda gereken savunmayı yapacak. Fıçıyı biraz şaşırtmalı atıyorum, belki tomruk atarsa şaşırabilir. Tam o anda saldırdı ama evrimli iskeletler bizi kurtarır. Bu arada adamda tomruk varmış ve fıçı biraz daha vurdu. Hasar olarak öndeyiz ve iksir olarak da birbirimize yakın sayılırız. İskeletler bir şeyler yapar mı? Ah be, orada bir iskelet daha olsaydı kuleyi alabilirdik. Fazla beklemeden duvar yıkıcı bölelim. Bakalım ne tarafa cevap verecek. Vurmalarına izin verdi. Aslında biraz iksir kazanmak için bu kadar hasar yemek bence doğru değil. Burada mezar taşı dikebilirdi. Fıçıyı yine arkaya doğru atıyorum, bir goblin vursa bile kârdır. Hepsini neden vurdurdu? Arkadaşlar adam maçı salmış, buna bir anda hemencecik 3 taç çekip diğer maça zıplıyoruz. İkinci maçımızdayız. İlk maçta rakip maçı saldığı için bu maçın daha iyi geçmesini umuyorum. Hiç beklemeden başlayalım. Bakalım tomruk veya başka bir antisi var mı? Yine karşı taraftan bir cevap gelmedi. Bugün ne bu böyle, fıçıya cevap vermemek moda mı oldu? İyi bari adam kart attı. Yani adamların kart atmasına sevinecek duruma geldik. Neyse, acaba rakip ne kullanıyor? Köstebekmiş. Aslında köstebek gördüğüne pek de üzülmedim çünkü tomruk ve yaramaz gibi oyalayıcı kartlarımız var. Bu arada bence deste gerçekten güzel, yani Pekka'yı, kraliyet devini, köstebeği falan tutabiliriz. Adamda bina olması biraz kötü oldu çünkü duvar yıkıcılarımız kuleye zor vuracak. Bombacıya kar topu atalım, en azından korumazsa başka bir şey atmamıza gerek kalmayacak. Korumayı tercih etti. Duvar yıkıcılarla ortaya çekip buz ruhuyla donduralım. Bombacı vuracak, yapacak bir şey yok. İksirimizi sakladığımız iyi olmuş, şimdi Goblinstein'ı daha rahat savunacağız. Köstebeği evrimli iskeletler artı tomrukla tutarız. Adamın iksiri hakikaten çok azaldı, tersten girelim. Duvar yıkıcı atsam mı diye bir düşündüm de atalım hadi, binası elinde yok.
Tamamdır, gayet sağlam vurduk ve canını 1000 kadar düşürdük. Buradan sonra pek hasar vuramayız çünkü 2x'e giriyoruz ve adam bina veya yaramaz döndürerek savunma yapabilir. Artık biz savunmada kalacağız ve maç büyük ihtimalle uzatmalara gidecek. Ama yenebileceğimizi düşünüyorum çünkü adamın canını bayağı düşürdük ve tomruğumuz var. Adam garip şekilde ters tarafa saldırdı ve topumuz bile savunmaya katkı sağlıyor. Hazır yaramaz varken fıçıyı gönderelim. Hiç vuramadık ama adam 5 iksirimize karşı 7 iksir harcadı ve kâra geçtik. Şimdi de diğer tarafa oynamak istiyor, gel bakalım. İkinci topu da diktik ve savunmayı rahatlatıyoruz. Köstebek de gelecektir. O yüzden tomruğu saklayacağım. Adam sağlam geliyor, haydi bismillah. Eyvah, evrimli bombacısı dönmüş ve kuleye çok vuracak. Evet, beklediğimden çok daha fazla hasar yedik. Neyse ki burada kötü bir köstebek attı ve adamdan daha ucuza savunabiliriz. Kar topu da attı, binası da elinde yoktur, ters taraftan girelim. Maalesef varmış ve yine hiç hasar vuramadık. Hadi bakalım, uzatma aşamaları başlıyor, 2 dakika daha dayanmamız lazım. Artık ben de atak yapmak istiyorum ama adam kart yığarak savunma yapabiliyor. Tekrardan köstebek gelecek gibi adam hazırlık yapıyor. Bombacıyla iyi bir tahmin yaptı ve fıçımızı rahat savunuyor. En azından kar topuyla vurduk. Hadi bakalım, tüm kartlarımızı yığalım. İkinci topu da çevirdim ama Goblin kulübesi Goblin çıkartmaya başladı. Aslında iyi savunduk diyebilirim. Eyvah, Profesör kuleye kilitlendi. Bir ufacık hata yüzünden baya hasar yedik ve adamın şansı hala var. Duvar yıkıcılarla köstebeği patlatacağım. Evrimli iskeletlere güvenmiştim ama goblinler birazcık vurdu. Adam bizi yavaş yavaş bitiriyor, farkı açmamız lazım. Tomrukla atıyorum, en azından o vursun. Bu sefer topu yakın dikiyorum, deminki gibi kuleye bir şeyler kilitlenmesin. Artık büyülerle vuracağım, en azından garanti hasar vuruyoruz. Bu sefer köstebeğe geçiş yok. Evrimli bombacı da attı, eğer köstebeği ön tarafa atsaydı bombacıyla kuleye sağlam vurabilirdi. İkinci köstebek de geldi, kartlarımızı yığalım. Top umarım kulübeyi keser. Arada sadece 100 can fark kaldı, saldırıp adamı oyalayalım. Solu da unutmayalım, yaramaz ve top halleder. İşte bu sağlığı duvar yakıcı kuleye vurdu. Yine köstebek geldi, her zamanki gibi her şeyimizle savunacağız.
Gayet güzel savunma, adamın son 15 saniyesi. Fıçı atıyorum en azından iksir kullansın diye. Evet, adam da maçı satma hamlesi yaptı ve gayet güzel galibiyet alıyoruz. Deste hakkında yorumum şu şekilde. Destenin savunması gerçekten iyi, 2.6 destesine benziyor. 1x'te rakibi yakalamak gerekiyor çünkü 2 veya 3x'te rakip kart yiyarsa geçemiyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her pazar görüşmek üzere, hoşçakalın.